Meltem, ya bırak kolumu, bırak peşimizi ya düş artık yakamızdan.
Kim kimin yakasından düşmüyor acaba? Ben mi Tarık yoksa Tarık mı benim?
Sıla! Delireceğim ya. Nerede bu kız?
Oynadığın oyunlar yetmedi, bir de şimdi Tarık'a iftira mı atıyorsun sen?
Ah Sıla ah. Sen gerçekten Tarık'ın seni sevdiğini falan mı düşünüyorsun? O zaman sana şöyle anlatayım. Tarık senden sadece hevesini alıyor. Saf, masum köylü kızıyla kısa bir heyecan yaşıyor o kadar. Ne oldu dün gece? Hı? Baş başa kaldığınızda çok yakınlaştınız mı? Bakma yüzüme öyle bön bön. Sen benim neyden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun.
Saçmalama. Öyle bir şey olmadı hem. Hem olsa da zaten bu seni ilgilendirmez. Tarık'la benim aramda.
Hayır yani Tarık benimleyken çok istekli görünüyordu da o yüzden söyledim.
Ya sen ne aşağılık, ne çirkin bir kadınsın. Sen Tarık'a nasıl böyle bir iftira atabilirsin?
Demek iftira olduğunu düşünüyorsun. Tamam. Kendi gözlerinle gör.
Ne bu?